Vay canına, çok iyi. Bunu nasıl yapıyorlar? Ben bunu almak istiyorum.
Tamam, ben de bunu alacağım.
Bu ipucu gibi görselleri nasıl ayarlıyorlar?
Matbaacıların uzmanlığı.
Nasıl yani?
Şöyle ki, kitapçıların baskı ve montajlarını ayarlayabilmesi için yetiştirilen uzmanların bizlere daha ilgi çekici ve farklı olabilmesi için yaptıkları yöntemler bunlar.
Nasıl yöntemler?
Kitaplar, dergiler, gazeteler ve broşürler gibi baskısı farklı türde olan şeylerin hepsinde gereken temel konu içeriği yeterince ilgi çekici ve estetik gösteriyor mudur diye bakarlar.
Peki bu çizimleri matbaacılar mı tasarlıyor?
Hayır, ama konumlandırması ve kullanılacak materyalin ne olacağına ve nasıl daha ilgi çekici olabileceğine onlar karar veriyor. Kısacası işin teknik ve üretim kısmını onlar üstleniyor. Biz de kitabın kapağı ve tasarımı sayesinde gözümüze çarpan kitapların konusuna bakmak isteği oluşturmuş oluyoruz. Baskı yaptıkları bu materyaller de kağıt, karton, kumaş ve plastik üzerine oluyor.
Kitabı kapağına göre yargılamayın derler ama kapağı güzel olmadan da insanların gözüne çarpmıyor sanırım.